Zonguldak Belediyesi'ne toplamda 58 personel alımı yapılmış. İşe girmeye kura yapılmadan hak kazanan işçiler 3 Şubat günü işe başlamışlar.
Evet.
Şimdi bu gündeme gelen, işe gelen isimlerin çoğu CHP'li ve zengin aile çocuklarının olduğu söyleniyor.
Çoğu falan deme ya, hepsi.
Tabii ki vatandaşlar, evet aynen öyle maalesef ki.
Bak şimdi liyakat falan diyorlar ya.
Evet, yani bayağı bir tepki gösterilmiş.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimseye duyurmadan işe aldığı personelin kim olduğunu say bakayım. Ama soyadlarını kodla.
Hemen Tamam.
Uğraşmayalım bir de şimdi.
CHP önceki dönem Gençlik Kolları Başkanı Doğukan G.
Evet, onların da fotoğraflarını buraya koy.
CHP
Instagram'da çok güzel fotoğrafları var. Parti çalışmalarına katılmışlar.
tamam. CHP Zonguldak Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Ahmet İ.P. Önceki dönem CHP Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Berkan V. CHP Zonguldak İl Gençlik Kolları Başkanı Kadir G. CHP Gençlik Kolları Başkanı Kadir G'nin akrabası Uğur E. Zonguldak Cumhuriyet Halk Partisi eski İl Başkanı Halil F'nin oğlu eski İl Başkan Yardımcısı Alperen F.
Oh ne güzel.
CHP Meclis Üyesi adayı Murat D'nin kızı Çağla D. K. CHP Merkez İlçe Teşkilatı'ndan Ömer A. Deva Partisi'nden çok uzun yani.
Ya boş ver, tamam, daha fazla yani işgal etmesine daha uzun.
Hepsini mi okuyacağız?
Bak Zonguldak'ı hep şey diye anlatırlar. Emeğin başkenti falan diye.
Evet.
Tamam. Emeğin başkenti denilen bölgede CHP'li başkanımız. Bunların hepsi de varlıklı ailelerin çocukları ha. Öyle işe güce, sigortaya falan ihtiyaçları yok ya. Doldurmuş. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Zonguldak'ın, ben orada doğdum büyüdüm. Böyle burnunu tuta tuta geçtiğin pislik akan bir deresi var. Kim yapıyor biliyor musun derenin ıslahını şu anda? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Yani CHP'nin yapacak hali yoktu zaten.
Zonguldak'ın merkezinde akşam yürümeye korkacağın bir liman yürüyüş hattı var. Kim yapıyor şu an orayı biliyor musun? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapıyor. Ah, nasıl olsa her şeyi bakanlıklar yapıyor. Ulaştırması yolunu yapıyor. Çevresi, şehrini imar ediyor. Sen de ne yapıyorsun işte? CHP'li ailelerin çocuklarını belediyeye yerleştiriyorsun. Gençlik kollarının başkanından üyesine kadar hepsine maaş bağlıyorsun. Rahat rahat Cumhurbaşkanına hakaret edebilsin. Çıkmadım bak, Ozan Balık diye bir troll vardı.
Biliyorum.
Nerede?
Twitter'da.
Denizli'de mi? Denizli'de mi bir yerde maaş alıyordu bu. Yani Cumhurbaşkanı hakaret etsin diye CHP'li belediyede danışman sıfatıyla maaş alıyordu bu eleman yani. Yazık değil mi bu insanların parasına? Yazık değil mi orada gerçekten emek verip işe girmek isteyen insanlara? Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili, şimdi de Genel Başkan Yardımcısı oldu. Sürekli böyle şey yayınlıyor. İşte AK Parti şöyle usulsüzlük bilmem ne. Deniz Bey konuşsanıza ya. Konuşsanıza biraz. Ne işi var Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kollarının, merkezi ilçe gençlik kollarının üyesinin, eski gençlik kolları başkanının, şunun bunun. Ne işi var belediyede? Niye maaş alıyorlar? Deniz Bey azıcık konuşsanıza ya. Güzel değil mi böyle? Buradan suç duyurusunda bulunuyorum.
Savcılar ihbar kabul etsin. Bu işe alımların hepsi araştırılsın. Bu arkadaşlar kaçta belediyeye girmişler, kaçta çıkmışlar, hangi işi yapmışlar bir bakılsın. Emeğin başkenti denilen Zonguldak'ta emeksiz bir şekilde ceplerine giren her bir kuruş da tazminatıyla alınsın yani eğer bir şey bulunuyorsa. Ben bu işin takipçisi olacağım. Deniz Bey'e de dosyasını yollayacağım. Bakayım gündeme getirecek Deniz Yavuz Yılmaz'ı.
Yani çok sanmıyorum gündeme getireceğini.
Ya yollayacağım yani. Ben burada AK Partili'yi de eleştiriyorum, tamam mı? Öyle kolay zannediyorlar böyle yani milletin parasına çökmeyi. Bu mudur ya? Bu mudur yani? Önceki dönem AK Parti'deydi belediye. CHP geldi. O biz yiyelim. Var mı arkadaşım AK Parti'de merkez ilçe başkanı, ilçe başkanı, şunun yeğeni, bunun yeğeni? Ya duyuyor musun böyle bir şey? Ya Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı gelinini falan atıyor ya.
Evet, bir de işe girer girmez yaptı bunu.
Bir de işe girer girmez. Yani Bursa'nın öncelikli gündemi bu mesela yani. Bolu Belediye Başkanı dayıoğlunu falan atıyor. Kızını atayan var. Damadını atayan var.
Maalesef.
Çünkü niye biliyor musun? Görünmez işsizliktir yani bu. Belediyede kimse gelip de senin damadın ne iş yapıyor diye bakmaz yani. Şimdi şey diyecekler. O Cumhurbaşkanı da damadını bakan yaptı. Ya adam herkesin gözü önündeydi. Ne iş yaptı ortada. Eğitimi ortada. Sen de git Amerika'da yüksek lisansını yap. Türkiye'de AK Parti tırnak içerisinde damat olmadan Türkiye'nin en büyük bankalarının CEO'luk yap. Tamam mı? Ekrem Bey'in konuştuğu gibi değil, ana dilin gibi İngilizce konuş. Tamam. Amerika'da ciddi bir çevreye sahip olan, yurt dışında saygınlığın olsun, şu olsun, bu olsun. Sen de gel bakan ol. Bir şey mi yaptı Cumhurbaşkanı? Bakanlık verip oğlum sigortan işlesin, maaşını da yatıyor. Sen etrafta gözükme mi dedi yani? Dayı oğullarına yaptıkları gibi. Ama belediyeler bu anlamda çok güzel kamufle yerlerdir yani. Yazarsın oraya, o park ve bahçelerde görevli. CHP'nin tüm mitinglerinde o üstünde gördüğümüz hak, hukuk, adalet tişörtlü çocuklar var ya, %90'ı belediyede personel. Nerede? Görevlendirmede. Ne görevlendirmesi? Parti görevlendirmesi tabii. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanını Cumhurbaşkanı yapmakla görevliler yani. Geçmiş olsun. Depremde de onlar kurtarır artık bizi.